Genelde televizyondaki tartışma programlarını izlemem ama akşam şöyle bir bakayım dedim. Kısacası 3 dakikada söylenecek lafı 3 saat tartışıyorlar. Hala bir maske tartışması var. Arkadaşlar siz hangi devirde yaşıyorsunuz ya? Maske tabii ki takılacak. Dış havada maske takmayın deniyor. Tamam, doğru. Hiç kimse yok. Takma. Ama oradan biri geçiyorsa gene takacaksın. Bir, senin Covid olup olmadığını bilmiyorsun. İki, karşıdakinin Covid olup olmadığını bilmiyorsun. Bunu geçtim. Market. Markete giriyorum. Markette satış yapan görevli, hesap yapan görevlinin ağzında maske yok ya. Bu nasıl olur? İnsanlar çıkacak oradan, gidecek. Marketteki kişilerde maske yoksa çıkın oradan, girmeyin. Adam tükürüğüyle her tarafa bulaştırıyor, onu birazdan elleyip ağzına süreceksin. Çocuğuna elleyeceksin. Yani biraz akıl mantık gerekiyor. Lütfen tartışma programları. Lütfen kısa ve öz. Bu halkı yormayın. Gerçekleri konuşun.